Uç kısmının e, büyüklüğü, kabalığı çünkü değişiyor. Her buzdolabının farklı uçlara sahip e, termostatları olur arkadaşlar. Bizim de termostatımız bu. Sadece benimkinin şurada birazcık sanki kalınlık var. Umarım bu kalınlık e, yerleştirirken zorlamaz beni. Bir de artı biraz taşacak. Taşan kısmı da şu yay gibi örgü haline, yani sargı haline getireceğim ve herhangi bir sorun olmayacak. Buzdolabında rahatlıkla kullanabileceğim. Dediğim gibi bunlarla işiniz olmaz çünkü sizin standart e, ürünleriniz mutlaka vardır. Sadece şu vidayla işiniz olur. Bu vidayla da montaj yapmak için. Evet dostlar, bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız lütfen beğenip abone olun. Çünkü bu tarz videolar sizlerin desteğiyle, sizlerin fikir ve görüşlerinizle devamını sürdürüyor. Beğenin, yorumlayın, paylaşın ve desteklerinizi esirgemeyin. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu buzdolabının termostatı nasıl değiştirilir? Bunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Termostatımızı yeni aldık. Kargodan teslim aldık. Yeni ürün. Var olan ürünü değiştirip bunu yerine takacağız arkadaşlar. Ee, sökme takma işlemleri nasıl oluyor bunu sizlere göstereceğim. Bu e, tabii ki marka model üç aşağı beş yukarı aynı arkadaşlar.